Şimdi şeyden çıktık. Temple'dan çıktık. Cat Street'e doğru gelecektik ama Cat Street'ten önce burada aynen bir Nike'a baktık.
Bir Nike uğrayalım dedik.
Burada bir Apple Store vardı.
Çok güzel.
Bu AirPods alacakmış kendine lazım.
Ama dedik ki tax free'den bir yararlanalım.
Aynen. O yüzden tax free'yi alabilmek için bir Yodobashi'ye falan gideceğiz.
Burada olmuyormuş.
Oralardan bir almayı deneyeceğiz. Çünkü oralarda herhalde var. Benim bildiğim.
Direkt 1000 lira indirim oluyor.
Aynen öyle. Temizinden %10.8'miş bunların vergileri. Japonya'da. Kadının söylediğine göre iPhone çalışanının.
Ne güzel hayatlar var be.
Aynen.
Ne vergiler. Vay be, ah be.
Tabii bizdeki de işte %30'a mı geliyor kanka Türkiye'de?
Neyse bu konuya girmeyelim.
%30 vergi mi vardı?
<laughs> O zam gelmiş.
Benim gözlükçüde çalıştığım zamanlar ben %8 sağlık, %18 keyfi harcamalaraydı.
Ona zam var 30 kere geldi. Ona zam geldi.
Sağlık hariç. Zam geldi, 20'ye geldi o.
Çünkü şeye zam getirmişlerdi en son.
10-20 oldu. Şimdi
Bu şeyi kirletiyorsun diye bir tane şey getirmişlerdi.
bilmiyorum onu.
Atmosferi kirletme şeyi. Tam azon tabakası delinme şeyi getirmişlerdi, vergisi öyle bir şey.
Allah Allah.
Ya getiriyorlardı ya getirdiler.
İyi abi, bana o zaman bir...
Yani kısaca her şeye vergi koyabiliyorsun bu sayede.
Abi ben vergimi s**lerek ödemek istiyorum.
Kalabalık.
Kalabalık bir yer gerçekten, ileride gireceğimiz yer.
Bu gene az. Az önce daha çok yukarı çıkıyor.
Burada da markalar var. Hani Hermes var işte, McQueen mi neydi o kral?
McQueen. O yarısını alamıyorsun.
O var. Ne bileyim işte Saint Laurent var. Bak burada mesela Yves Saint Laurent var. Valentino var. Rolex vardı geride, çekemedim. Mavi şey, yeşil kaplı. Fendi var, bakın şurada Fendi binası var.
Bunların %40'ını alamıyorsun.
Buralar biraz da
Çünkü bakıyorlar üstüne.
aynen.
Özellikle şuna.
Birazcık kallavi olman lazım.
Bu adam öyle öyle alamıyor.
Benim gibi mülteci tarzı geziyorsan.
Hani ben neyse de. Ben de palto malto şık duruyor da.
Yani ben neyse dediğinin sakal çeşidine bakın şunun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok garip markalar var. Gördüğün gibi kalabalık. Buradan görebiliyorsunuzdur umarım. Çok fazla bir kalabalık var. Ama bu kalabalık öyle pazar kalabalığı gibi düşünmeyin.
Ha?
Düzenli bir kalabalıkları var.
İşte bu insanlar yürüyor.
Çok iyi.
O minibüs falan hiç görmedim.
Aynen, insanlar yürüyor. Minibüs yok. Duraklamayı kolay kolay yapamazsın.
Yani yapabilirsin bence de.
Böyle yerlerde makineler var. Parkları anca öyle yapabilirsin.
Olsa güzel olurmuş. Sinirim bozuldu yani. Ben hayatımda bu kadar 2 günde yürümedim.
Yalnız şu bak parking lotlar var mesela. Parking lotların fiyatları biraz garip açıkçası.
<laughs> Oo.
Ben bunların fiyatlarını anlayamıyorum. 10 ile 24 arası mı diyor yoksa bir gün bırakmak mı 3500 yen diyor.
Kanka onu. Bir gün diyor, bir gün, bir gün.
Çözemedim. Truck var, bikes var. High roof var bak, yüksekte koyabiliyorsun arabanı.
Bir gün bırakmak 3,5 diyor. 3,5 ne kadar ediyor?
Neydi? 3500 yen mi?
1500 yen kaç TL ediyor mesela?
Yaklaşık işte, boş ver kanka ya.
Biz niye her şeyi TL hesaplamaya devam, boş ver. Kaç para ediyor?
Yani istersen hesapla, fark etmez.
Ben hesaplayacağım.
Yani güzel, acayip yerler ya.
Oğlum biz gerçekten şu Almanya'ya gelmiş turistler gibi olduk. Her şeyi çeviriyoruz.
Ralph Lauren'ın binası var bak. Hey, 10 numara.
Oo, çok güzel bir
Ralph'ın bak kahvesi bile var. Neler neler. Durum bu şekilde. Şimdi bir Cat Street'e gideceğiz. Cat Street bura mı lan yoksa? Bir Cat Street'e bakalım.
Takip ediyorum.
Ondan sonra şey yapacağız duruma göre.
800 lira. Bir günlük 800 lira.
Evet.
Hani kedi?
Cat Street'e geldik şimdi.
Kedi yok.
Burada da bakacağız artık kedi mi var, köpek mi var?
Kedi.
Kedi olması lazım. Burada ortadan araba geçebiliyor herhalde.
Kedi man.
Şimdi bakalım burada kedi nerede kral?
Gel gel girelim.
Ne bu? Aa, oyuncak figürcü mü?
Arkana bak.
Figürcüye mi girelim?
Oo, Attack on Titan güzelmiş.
Aa, garip.
Oraya da bakacağız.
Tamam. Hadi figürcülere bakalım.
Figüre bakalım.
Gelmişken. Japan Tax Free Shop. Bak gördün mü?
Ne?
Yazıyor zaten.
Megatron mu?
Oğlum.
Oğlum. Kafayı yiyeceğim. İnanılmaz güzel duruyor.
Çok iyi figürler falan. Ne o?
Şey, Luigi ve şey, Mario, Luigi. Hamburger yapmışlar.
Çok acayip. Bunlar ne kadarmış? 22.000 yen tax included kardeşim.
Ben de direkt video çek.
22.000 yen kanka bu arada. Yani yaklaşık kaça geliyor bu? Vallahi anlayamadım. Şimdi ben size o 22.000 yenin bir hesabını yapayım. Çünkü tam bilmiyorum ne kadar yapıyor. Şöyle çarpı 0.23'ten hesap ediyorum. 5000 liraya denk geliyor bir oyuncak. Burada figürler biraz pahalı diye söylemişlerdi zaten bana. Biraz öyle yani, yapacak bir şey yok. Ama güzelse niye değmesin?
Bunlar da çok güzel. Bunlar çok acayip hoşuma. Apex Legends baltası var. Apex Legends baltası ne alaka ama bilmiyorum.
Apex Legends balkası mı?
Baltası.
Baltası. Apex mi? Ciddi olamazsın. Acayip figürler var bu arada gerçekten.
Şaka mı bu? Ne arattınız oğlum bunu?
John Cena mı kanka?
One Piece'in live action'ının figürünü yapmışlar.
Dokunmayın diyor, don't touch.
Heh, fotoğraf okey. Okey. Oo, yeni anime.
Çok iyi ya. Ha, Star Wars değil mi bu? Aynen. Çok güzeller la. Onu da kendi kuruyorsun herhalde. Değişik bir şey.
Bunlar ne lan?
Bunlar ne bileyim herhalde hamur mu yapıştırıyorsun bunlara?
Ben onları
Nasıl oluyor?
en ufak en boyuyorsun diyor.
Garip.
Ha.
Anakin'in eski hali var. Çok güzel.
Oğlum bu kadar Star Wars'tan sonra Flash.
Godzilla var.
Aynen. Tamam, şimdi
Çok iyi ya. Ha, kediler var.
Çok iyi bu arada. Ben beğendim. Anıl nereye gitti lan?
İnanılmaz.
Ha?
27.000 yen şu.
27 bin. Ne o bakayım? Gemi. Ne yapacaksın? Çıkacak mı üst kata? Hı?
Çıkarız kaç yen? 4 be. Hediye. Oğuz'a hediye.
Oğuz.
Gelemedim abi.
Tren var.
Sünger Bob. Sünger Bob 14.000 lira hocam.
İyi, oyuncakların haline bak, çok iyi. Bayağı iyiler.
Oo, ellerinde şey var. 5. Çok iyiymiş. Bunlar ne kadar yazmıyorlar. Bu şey oyunu.
Üst katta da ekstrem bir şey bulursam çekeceğim.
Monster Hunter.
Çekmeyi istedim çünkü bu gerçekten iyi. Zaten not for sale diyor.
Of.
Bıçak <laughs> falan süper ya. Bunu çekmeyi istedim yani. Görmeniz lazım. Abi üst kat alt kattan daha iyiymiş. Burada sinek agamız var. Bir tane motosiklet sürüyor. Fakat motosiklet bir şeye benzemiyor. 38 bin yen. Acayip şeyler ya. Çok güzel. Oo, Godzilla. Bayağı iyi. Bu kat daha canlı ya.
Evangelion'un çok güzelmiş.
Aynen. Şu fena bir şey Evangelion.
Ama inanılmaz. Ya pahalı ama çok güzel duruyor. Ama
Ne kadar ki fiyat?
29 bin yen.
29 bin.
Evet,
Bir indirimli hali. Tax free'sini düşün. Çok tatlı figürler var ya.
Aa, Sasuke. Eskiden yanlış görmedim. Aynen Sasuke.
Sasuke mi gördün?
Ucuzmuş aslında.
Hani Sasuke?
1650 yen. Şu alınabilir.
Ha şu.
Bir de pahalı bir şey değil.
Ha bu da şeydeki, Naruto'daki.
Hayır.
Naruto'da değil mi o kadın oğlum, manyak mısın?
Hayır öyle bir şey sence Naruto'da nasıl olabilir?
Oğlum şu giydiği şey.
İzlemedin.
Hayır izledim, bir tane var ya. Ha o pardon, mavi saçlıydı o.
Ben de onu uyduramıyorum. Jojo.
O mavi saçlıydı.
Kesin Jojo'da.
Mavi saçlı böyle file giyen bir tane karakter vardı. Bu arada Naruto'nun ben arena sahnesine kadar izledim. Hani
Ben bunu izledim, çok güzel. Aşırı seviyorum.
zamanında.
Yu-Gi-Oh!'nun yarışta hali.
Çok iyi. Diğer taraf yok zaten.
Şaska niye öyle ucuz lan anlamadım. Yine başka bir şey. Oha.
Burası bu kadar. Evet arkadaşlar, sapıklık gibi olmasın fakat böyle değişik no safe for work şeyler de var.
Bunlara dokunabiliyoruzdur. Hocam almak için nasıl yapıyoruz?
Ama güzel. Görmediğimiz şeyler yine çıkmaya devam ediyor. Çok fena figürler var gerçekten. Fazla güzeller yani. Bayağı iyi. Metin 2.
Metin.
<laughs> Metin 2 karakteri gibi.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Ne var oğlum? Benzemiyor mu kılıç? Bak şey.
Allah'ım ya.
Zır neydi bu ya?
Allah'ım ya.
Bir isim vardı.
Kapat çeneni.
Hava kılıcı.
Yardım edebilirim.
Anıl sen harbiden benim moderatörüm ol.
Ama paramı alırım sonra yani, haberin olsun.
Paramı mı alacaksın?
Sonradan paranı alırım.
Bana borcun var.
<laughs>
<laughs>
O borca çalışamam hocam, o borç ödenir de.
Şöyle bir sokak.
Çok tatlı.
Bu üste doğru. Bir de bunun şu bir yere taraf doğru yürürkenki tarafı var.
Şeyler, lambalar falan çok güzel. Lambalara baksana.
Ne onlar?
Lambalara.
Lamba.
Çok tatlı duruyor.
Güzel, acayip yerler ha. Dükkanlar acayip lan. Araba geliyor.
Hepimiz lazım.
Ey, araba mı geliyor lan buradan? Sinyal versene kardeşim. Ray-Ban. Sunny.
Sonra ehliyetim niye alınıyor?
Hello money.
<laughs>
İnsanlar çok garip bir şekilde kibarlar.
Ne bu? İkinci el gibi bir şey mi var üzerinde?
Nereye girsen arigato.
Aha. Emre. Neyse. Oo.
Kanka buraya ne diyebiliriz? Burada hiçbir yere benzemiyor İstanbul'daki zaten. O yüzden ben buraya Manisa Turgutlu Merkez diyorum.
Abi kedi nerede?
<laughs> Manisa Turgutlu <laughs> Trabzon.
Trabzon'da çok nedir abi? Ben
Bu ne? Liberty Walk. Ne diyorsun? Oy. Araca gel. Şeyin müziği.
bir şey söyleyeyim mi?
Squeeze Benz'in müziği.
Ayaklarım galiba elveda ya. Ben daha da...
Kanka yeni ayakkabıyı almak zorundayız. Gerçekten. Ben ayağımda botla geldim.
Yani bugün alacağız hocam o ayakkabı yapacak.
Hayatımı kararttı. Bittik yani. Gerçekten bittik.
<laughs> Evet. Sağ sol düz. Sol diyorum.
Sol, sollu sağ. Gel sağa gel.
Bir karar ver ama.
Burada şey de var çünkü. Neydi o?
Aptal gibi kalıyor.
Aa, Family Mart. Family Mart burada.
Aç mısın?
Açın.
Ben değilim.
Bir şeyler alalım. Bu buranın bakkalı gibi bir şey. Süpermarketi ufaktan.
Süpermarkettesin. Süper de değil. Market işte ya.
Market, küçük market. Ne market? Benzinlikler gibi diyelim ya. Benzinliklerin marketleri gibi birazcık. Family Mart.
Ya fiyat olarak değil ama.
Bu ilk sandviçi aldığımız yer burası.
Ona da değil diyor.
Fiyat olarak da iyi, mal mısın?
Ben origiri almıştım. Ay, ilk önce biz buradan origiri aldık.
170-150 yene yosunlu pirinçli bir şey yiyorsun yani. Çok acayip.
Biz buradan ilk...
İçecekler var. Anıl bundan aldı. Kahveler var, bilmem neler var. Maske var. Aa, yiyecekler bunlar.
Ben bir tane tost almıştım şuradakilerden. Onlar ne kanka? Onlar cırt gibi. Aynen.
Ha, öyle demiyoruz. Bunları şeye döküyorsun, tabak yok ki.
Çok fazla domuz eti yiyorlar bu arada. Çok fazla.
Normal.
Her şeyleri domuz.
Al ahtapot ye o zaman. Ben pişireceksin galiba.
Çok garip şeyleri var, yiyecekleri var.
Umarım.
Yani hepsini yemeyi bilmiyorum. Herkesin midesi kaldırmayabilir illaki. Garip yumurtalılar şekiller var. Ballı yumurta galiba. O yandaki bal olabilir. Ben genelde bu pirinçli şeyden alıyorum.
Allah'ım.
Kit Kat, yosunlu çikolata değil mi?
Yosunlu. İğrenç.
Niye iğrenç olsun oğlum, adamlar beğeniyor.
Abi yosunlu çikolata. Yok ya oğlum.
Ne alalım şimdi? Sen bir şey yiyecek misin?
Ben aç değilim, ben sonra yerim.
Sen bir şey yiyecek misin? Burrito tarzı bir şey var lan burada bak.
Yemeyeceğim. Hocam.
Arkadaşlar Adana dürüm 369 yok 500 küsür yen.
<laughs> Yok kanka, çiğ köfte o ya.
500 yok 398 yen. 400. Ben o rice'tan mı alsam ya?
Ne?
Ondan var mı burada? Var. Şundan.
Ne var mı?
Sen şeyliği beğendin mi, mayonezliği?
Bayağı beğendim. Dehşet güzel.
Mayonezli güzel miydi? O zaman bugün mayonezli yiyeceğiz.
Çok güzel. Oraya direkt çok. Hep o nereye kadar ama kalacak, beni çekelim. Neyse.
<laughs>
Bu lavuk onu geri yiyor.
Böyle bir şey. İçinde şey var.
Onu girdi galiba.
Yiyeceğim bunu.
Kayı da çarpmasın adam bizi. Adı nasıl? Adı nasıl hocam?
Oğlum çok iyi lan.
Oğlum manyak bir şey. Acaba Türkiye'dekiler böyle böyle mi? Yoksa sen gerçekten her gün adı, yani her gün yemem de yerim bunu. Manyak bir şey değil mi tadı?
Oğlum bu ne lan?
Somonu da çok güzel, bu da çok güzel.
Oğlum bu ne lan? Baya güzel lan, ben çok beğendim.
Ben şu an birimde bu var ya. Şey yemiştik biz, ne yemiştik?
Noodle yedik.
Noodle dedik. Noodle o kadar beni çok şey yapmadı.
Noodle meyveli şey içinde bir şeyler vardı.
Yani zaten hızlı doyuyorum da. Çok mu soslu bilemiyorum. Ben beğenmedim o kadar ama bu bir açık şu an. Top 1'de yani.
Bu gerçekten bir ya.
Direkt onu girin kendisi bir ama. Şeyden türlerini ayırmıyorum şu anda.
Türüne göre bu da bir.
Bilmiyorum ben somonuydu. Somonun içine biraz da somon koysalar iyiydi. Hocam dursana.
<laughs>
Ama Türkiye'den fazla somon koymuşlardır. Su alacağım.
Ha otomat mı var?
Ya da dur lan ben alayım. Tutamadık. Burada onu kamera tut lan it.
Dağ başında soğuk varmış.
Çekersin beni istiyorsan da. Bu şey. Bunlar da benim aldıklarım.
Ama bir sürü figür aldı.
Çok güzel.
Bok yedik. Bunları çöpe atıyorum.
Şimdi onları alalım.
En azından az çok uyuyoruz kurallara.
Benim arkadaş.
Her yerde sigara mı yakıyorum ben?
Sen mi?
Ha? Her yerde sigara yakıyor muyum?
Hemen hemen her yerde sigara yakıyorsun.
Yemin ediyorum yalan söylüyor.
Sen yalancı bir
Allah belamı versin, yalan söylüyor.
Öyle olsa çoktan senin belanı büyük ihtimal verirdi.
Vermediğine göre içmiyorum.
Şurada da yazıyor bu arada.
Ne yazıyor? Ha, attım para. Doğru.
Aha. Şuradan da iade istiyorsanız direkt, yani hiç gerek yok diyorsanız şey yapıyorsunuz.
100 diyelim.
İkisi de cold mu?
130'a büyük sudan alacak.
Hiçbir fikrim yok. Hatta daha büyük sular vardı da. Şöyle çekiyorsun kendini. Oba. Gel bakayım.
Anında vermesi iyi ya. Türkiye'de bip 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 bekletiyor.
Tak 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 tak.
Ödeme alınamadı falan ya da yarım saat sonra düşüyor. Zzzz diye itekleyecek. Kalıyor, takılıyor falan. Burada öyle bir şey yok. Çok güzel.
Ha, mineral su almış.
140 kahve bak. 100'e de siyah kahve var isterseniz. 100 yani 3'e böl. Kaç?
Kola da var.
25 desen kanka 30 liraya falan geliyor ya. Atari salonu bulduk var ya. Manyak oynuyorlar. Manyak oynuyorlar. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Bunlar işte OSU'cu. Osu var ya. Osu da çok fena oyun. İşte bunlar harbiden OSU'cu yani.
Ha, tamam.
Osu'yu biliyor musun Anıl? Osu.
Evet.
Ha, bunlar OSU'cu işte.
Oynamadım.
Çok fena bir yer buldum. Yanlışlıkla. Burası güzel yani. İnsanlar acayip şekilde oyunlar oynuyorlar. Bak burada mesela darbuka oynayan var. Çekelim. Bateri. <laughs> Manyak işi kardeşim. Manyak işi. Düşmeyin, bulaşmayın. Tavsiye.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Dansı izleyeceğiz şimdi. Onu bekliyoruz.
Aa.
Adam soyundu birader. Ayıptır ya.
O kadar sorun mu lan?
Ayıptır ya. Oğlum adam dans edecek. Ne kolayı. Bunların oyunları ne lan böyle? Bu düzgün bir şey değil. Bizde en fazla bir tane silah var ve dümenden pat pat değil mi?
Ha, bunlar şey. Şimdi bir kere alana alışmış, bir kere bir kere oynamaya. Bari bir kere hakkımız oluyor diye örneğin. Dehşet oynamaya alışmışlar sanırım.
Manyaklar oğlum.
Sonra para bulunca da fark etmiyor işte.
Değil mi?
Yani bence yani.
Fena bir şey ya.
Bilmiyorum. Oo, coştu, arkandaki coştu. 2 lira 93'te.
Benim refleksler buna var ya, yetmez ha.
Oh Ahmet, ofa bas kardeş.
O daha başlamamış.
Çok fena. Saat şu an 6'ya 20 var. Biz bayağı sabah 8-9 gibi gezmeye çıktık zaten. Alacağımızı aldık. İki ayakkabı aldım. Anıl da bir tane aldı. Nike Air Force aldı Anıl. Air Force Pro Max mıydı? Neydi kanka? Air Max Pro muydu yoksa? Air Pro Plus Max 250 GB ayakkabı aldı arkadaşımız. <laughs> Ben bir tane şundan aldım. Bundan yiyeceğim. Daha sonra zaten çıkıp yiyeceğiz. Bir tane Vans ayakkabı aldım kendime. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Gayet hoş. Yaklaşık 1,5 milyara falan denk geliyor herhalde burada. O şekilde şimdi biraz dinleneceğiz. Çok yorulduk. Bayağı bir gezdik. Bayağı bir yürüdük. 20 bin adım atmışız Anıl'ın dediğine göre. Biraz fazla. <laughs> Bakacağız. Biraz dinlenelim. Bundan sonra duruma göre yine çıkarız dışarı.